Uhu. Kemal. Bak bak bak. Babam. Kemal. Bak bak bak. El salla annesi.
Merhaba.
Kemal. Oğlum oraya değil, oraya değil. Bak oraya değil.
Efendim, efendim anne. Göremiyorum, neredesin?
Alyacığım. Alya. Babacığım görebileceğim bir yerde ol. Orayı göremiyorum şu anda. Bu tarafa.
Tam birazdan hep beraber oraya gidelim.
Hep beraber geliyoruz o tarafa zaten. Tamam bekle geliyorum.
Yavaş yavaş da, değil mi?
Ha? Uhu. Babam. Kemal. Oğlum. Hadi inelim mi? Hiç inesim yok ama ineceğim. <laughs> Hadi inelim mi? Kemal. İnelim mi babam? Hı? Hadi.